Selam teknoloji severler. Tekno Bilim Adamı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok heyecan verici bir konuyla karşınızdayız. 2025'in en çok beklenen teknolojileri ve trendleri. Teknoloji dünyasındaki hızlı gelişmeler ve yenilikler sayesinde önümüzdeki yıl bizi nelerin beklediğini düşünmek bile heyecan verici. Hemen başlayalım ve bu yeniliklerin günlük hayatımızı nasıl değiştireceğine daha yakından bakalım. İlk olarak yapay zekanın günlük yaşamımıza etkisinden bahsetmek istiyorum. Son yıllarda yapay zeka hayatımıza sessiz sedasız şekilde girip büyük değişikliklere neden oldu. Ancak 2025 yılında bu etki çok daha görünür olacak. Yapay zeka artık sadece bir asistan değil, günlük kararlarımızı bile etkileyecek bir seviyeye ulaşacak. Örneğin, yapay zeka kullanarak alışveriş alışkanlıklarımızı analiz eden ve bize tamamen kişiselleştirilmiş öneriler sunan uygulamalar çok daha yaygınlaşacak. Bu, sadece zamandan tasarruf sağlamamızı değil, aynı zamanda çok daha akıllıca ve etkili bir şekilde tüketim yapmamızı da sağlayacak. Yapay zeka alanındaki bu gelişme, hem bireysel hem de kurumsal alanda çığır açıcı olacak. Sıradaki trendimiz elektrikli araçlar ve otonom sürüş teknolojileri. Tesla gibi şirketlerin öncülüğünde elektrikli ve otonom araçların hayatımızda çok daha yaygın hale gelmesi bekleniyor. Şarj istasyonlarının sayısı artacak ve bu teknolojiler daha kolay ulaşılabilir olacak. Ayrıca yollarda güneş enerjisi kullanarak şarj edilen elektrikli araçlar görmeye başlayacağız. Bu teknolojiler sadece çevreyi korumakla kalmayacak. Aynı zamanda sürücü hatalarını en aza indirerek trafik güvenliğini de artıracak.
Üçüncü olarak, giyilebilir teknolojilerin çok daha gelişmiş bir seviyeye ulaşacağını görmeyi bekliyoruz. Şu an sadece adımlarımızı ve kalp atışlarımızı ölçen saatler yerine, vücudumuzun tamamen taramasını yapan ve bu verileri doktora gönderen giyilebilir cihazlar kullanacağız. Örneğin, spor yaparken vücudunuzun hangi noktalarında zorlandığını anlık olarak gösteren ve bunu size söyleyen akıllı teknolojiler olduğunu düşünün. Bu teknolojiler sadece kendi sağlığımızı daha iyi takip etmemizi sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda hayat kurtarma potansiyeline de sahip olacak. Bir sonraki trendimiz, elektrikli araçlar ve otonom sürüş teknolojileri. Tesla gibi şirketlerin öncülüğünde elektrikli ve otonom araçlar hayatımızda çok daha yaygın olacak. Şarj istasyonlarının sayısı artacak ve bu teknolojiler daha kolay erişilebilir hale gelecek. Ayrıca güneş enerjisiyle şarj edilen elektrikli araçları yollarda görmeye başlayacağız. Bu teknolojiler sayesinde sadece çevreyi korumakla kalmayıp sürücü hatalarını en aza indirerek trafik güvenliğini de artırılacak. Son olarak akıllı ev teknolojilerine değinelim. 2025 yılında evlerimiz çok daha akıllı olacak. Örneğin, siz uyanmadan önce kahvenizi hazırlayan bir kahve makinesi veya işten döndüğünüzde klimayı açıp evi soğutan bir sistem düşünün. Bu tür teknolojiler sayesinde evlerimiz daha konforlu ve enerji tasarruflu olacak.
Bu yenilikler bize sadece konfor sağlamakla kalmayıp, enerji tasarrufu ve sürdürülebilirlik açısından da çok büyük avantajlar sunacak. Bugün, 2025 yılında hayatımıza girecek en önemli teknolojileri konuştuk. Bu yeniliklerin hayatımıza nasıl entegre olacağını ve günlük rutinlerimizi nasıl değiştireceğini görmek gerçekten heyecan verici. İlk olarak, yapay zekanın günlük hayatımıza etkisinden söz etmek istiyorum. Son yıllarda yapay zeka hayatımıza sessiz sedasız girerek çok büyük değişikliklere yol açtı. Ancak 2025'te bu etki çok daha belirgin olacak. Artık yapay zeka sadece bir asistan olmaktan çıkıp günlük kararlarımızı bile etkileyebilecek bir seviyeye ulaşacak. Örneğin, yapay zekayı kullanarak alışveriş alışkanlıklarımızı inceleyen ve bize özel öneriler sunan uygulamalar çok daha yaygınlaşacak. Bu sayede hem zamandan tasarruf edeceğiz, hem de daha bilinçli ve verimli tüketim yapabileceğiz. Yapay zekanın bu gelişimi hem bireysel hem de kurumsal alanda çok önemli bir dönüm noktası olacak. İkinci trendimiz ise sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileri. Bu iki teknoloji 2025'te sadece eğlence ve oyun alanında değil, eğitim, sağlık ve iş dünyasında da çok daha fazla kullanılacak. Örneğin, sanal gerçeklik gözlüğü taktığınızda gerçek bir sınıf ortamında ders dinliyormuş gibi hissedeceksiniz. Bu, sadece öğrenciler için değil, iş hayatında eğitim alan çalışanlar için de çok büyük bir avantaj sağlayacak. Sanal gerçeklik, özellikle uzaktan çalışmayı çok daha gerçekçi bir hale getirecek. Diğer yandan, artırılmış gerçeklik ise gerçek dünya ile dijital dünya arasında bir köprü kuracak. Bu teknolojilerin gelişimi sayesinde insanlar çok daha zengin bir deneyim yaşayabilecek. Üçüncü olarak, giyilebilir teknolojilerin çok daha ileri bir seviyeye ulaşmasını bekliyoruz. Bugün sadece adım sayısı ve kalp atışımızı ölçen saatler yerine vücudumuzu detaylı bir şekilde tarayan ve bu bilgileri doktorumuza gönderen giyilebilir cihazlar kullanacağız. Örneğin, spor yaparken vücudunuzun hangi bölgelerinin zorlandığını anlayan ve size bildiren akıllı cihazlar düşünün. Bu teknolojiler sayesinde hem kendi sağlığımızı daha yakından takip edebileceğiz, hem de hayat kurtaran bilgilere ulaşabileceğiz. Bir diğer trendimiz ise elektrikli araçlar ve otonom sürüş teknolojileri.
Tesla gibi şirketlerin öncülüğünde elektrikli ve kendi kendine giden araçların hayatımızda çok daha yaygın hale gelmesi bekleniyor. Şarj istasyonlarının sayısı artacak ve bu teknolojiler daha kolay erişilebilir olacak. Ayrıca yollarda güneş enerjisiyle şarj olan elektrikli araçlar görmeye başlayacağız. Bu teknolojiler hem çevreye duyarlı olacak hem de sürücü hatalarını azaltarak trafik güvenliğini artıracak. Son olarak akıllı ev teknolojilerinden bahsedelim. 2025 yılında evlerimiz çok daha akıllı olacak. Örneğin, siz uyanmadan önce kahvenizi hazırlayan bir kahve makinesi ya da işten dönerken klimayı açıp evinizi soğutan sistemler düşünün. Bu gibi teknolojiler evlerimizi hem daha rahat hem de daha az enerji harcayan yerler haline getirecek. Bu yenilikler sadece konfor sağlamakla kalmayıp enerji tasarrufu ve çevre dostluğu konusunda da büyük avantajlar sunacak. Bugün sizlerle 2025'te hayatımıza girecek en önemli teknolojileri konuştuk. Geleceği takip etmek ve teknolojiden haberdar olmak için bu tür konulara değinmeye devam edeceğiz. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları izleyip beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.